Bırakıyorum. Ya gelip inanacaksınız. Öyle boş inanç yok. Hakkı bu mağdurun, şu yakılan insanların hukukunu eğer veremiyorsanız, eğer bugün burada el kaldırıp bu meclis araştırma önergesine oy veremiyorsanız, bana inançlardan, bana İslamiyet'ten bahsetmeyeceksiniz. Biz size yalan söylemiyoruz. Doğruları söylüyoruz ve yaralıyız. Yaralı olduğumuz için de diyoruz ki bu meclis araştırma önergesi kabul edilmelidir. Ve biz adı devlet, adı kim olursa olsun amasız lakinsiz bu topraklarda mağdur edilen insanların hukukunu savunmak hepimizin boynunun borcudur. Sizi bugün göreve davet ediyorum. Bakın Sayın Başbakan dün şunu söylüyor. Diyor ki bir barış süreci yaşayacağız. Bu barış sürecinde biz Irak Federal Bölge Kürdistan'ın Başkanı Mesut Bey'le Diyarbakır'da olacağız. Önemli bir görüşmedir. Bunu da önemsiyoruz. Yanında Şivan Perver olacak diyor. Yanında İbrahim Tatlıses olacak, düet yapacaklar. Şivan Perver bu toprakların çocukları. İkisi de bu topraklarda doğdu ama biri buralarda hayat bulamadığı için 40 yıldır yurt dışında. 40 yıldır diliyle, kültürüyle, sazıyla bu mücadeleyi sürdürüyor. Benim de buradan Şivan'a bir çağrım var. Bizim acılarımız var. Siz Diyarbakır'a geliyorsunuz, Diyarbakır'ın acıları var Şivan. Sen 40 yıl bu mücadeleyi sürdürdün. Sen bu acılar adına bir eğer düet yapacaksanız senin Paris'te sürgünde ölen Ahmet Kaya'nın naaşı başında bir parçan vardı. O parçada bu parçayı istiyoruz. Bizim acılarımız var. Bu topraklarda çok acı yaşandı ve bu acıların seslendirilmesi gerekir Diyarbakır'ın sokaklarında ve bu acılardan dolayı özür dilenmelidir. Eğer barış inşa edilecekse bu sevgili Şivan bu acılara öncülük etmelidir, bunu seslendirmelidir. Barış ancak bu şekilde inşa edilir. Bu
Evet, teşekkür ediyorum. Barış ve Demokrasi Partisi grup önerisi aleyhinde söz isteyen Mehmet Naci Bostancı, Amasya Milletvekili.